İyi günler dostlar. Bugün aylık ne kadar kazanıyorum net bir şekilde bunu size anlatacağım. Yalansız. Tabii bu aylık değişkenlik gösteren bir şey. Ama yaptığım harcamalar sonucunda ve bende kalan para sonucunda ortaya bir şeyler çıkabiliyor. Hisse senedi her ay 5000 yatırıyorum dostlar. Bunun sebebi şu, para eriyor bildiğiniz gibi. Yani bugün aldığınız şeyi yarın alamıyorsunuz. En azından bu dengeyi korusun diye ve ben parayı biraz tutamıyorum. Hani harcamak için, harcamamak için daha doğrusu yatırım yapıyorum. Fazla kar etmese de hani şu anki 5000'i korusun yeter benim için. Biraz da kumbara gibi düşünüyorum. Hani oradaki para ne yaparım? Şu anlıkta pek bir şeyim yok. Fazla da bir şey değil zaten. Yani ev alsam yeter benim için. Ki hani evimiz de var, şeyimiz de var. Kirada evlerimiz de var. Ama ya sadece yatırım amaçlı dostlar. Şu anlık bir planım yok bu parayla ne yapacağımı. Çünkü geliyor şu anda. Mutfak ev masrafı dostlar. Haftalık 1000 lira gidiyor. Bunun içinde neler var? Pazar alışverişi var. Süt parası var. Biz sevdiğimiz bir abimiz var. İnek falan bakıyor. Ondan süt alıyoruz. Evde kendimiz mayalıyoruz. Çok da güzel oluyor. Bu BİM'de, Şok'ta falan filan satılan yoğurtların tadını zaten siz de biliyorsunuzdur. Pek sağlıklı ya da şey gelmiyor bize. Gidiyor yani. Ulan haftalık 1000 lira gidiyor. Arada bir çorba geliyor akşam yemeğinde. Anneme hala ben çorbanın ana yemek olduğunu olmadığını anlatamadım. O zaman da ne yapıyoruz? Dışarıdan söylüyoruz. Faturalar 1000 lira gibi fatura gidiyor dostlar. Elektrik, su, telefon, internet gibi gibi şeyler de faturaya gidiyor. Mesela faturaların içinde dostlar Spotify kaçak, yani premium kullanıyorum. Kaçak kullanıyorum daha doğrusu. Bunu da söylemem lazım mı ya? Niye söylüyorum? Daha ücretsiz yani yok. Kendim söylüyorum sadece. İçimden Netflix, Cazbuz onları da yine aynı şekilde yani içimden anladınız siz onu. Bunları benim gibi ücretsiz ulaşmak isteyenler varsa Telegram'dan aslında ben onlara APK'sını atarım dostlar. Bulamayan dostlar için Netflix, Exxen, Gain, Blue, Amazon, Disney hepsi rahat bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Bunlara para harcamanıza gerek yok. Gezme, tozma, sigara. Sigara zaten 1000 lirayı buluyor dostlar ama bırakmaya çalışıyorum ama bırakamadım. Ne bileyim, benim için bir zevk gibi şey artık böyle de. Bunun için spora başlamam lazım büyük ihtimalle.
Geri kalan yani 3000'i de nereye gidiyor derseniz gidiyor dostlar. Şu an dışarı çıksanız 2000 verseniz zaten 60-70 lira. Yani bir mekandaysanız 100 lira. Yani siz de biliyorsunuzdur dışarı çıkan dostlarım. Yaz geliyor, kış geliyor, alışveriş yapıyorsun. Ben o ortalamayı baz aldım. Aylık eskort olarak 3000 lira. Bu da ne diyelim dostlar? <laughs> Gönül şeyi. Ya başın ağrımıyor. Bu olaydan dolayı başına bir iş gelmiyor. Gerçi beni haberlerde ters kelepçeyle fuhuş baskında falan görebilirsiniz yakın zamanda. <laughs> Bunu açıkladığım için. Ne bileyim bana daha şey geliyor. Kolay. Kolay ulaşılabilir, evet. Ya işin şakası bir yana böyle bir masraf gidiyor dostlar ya. O da eğlence parası diyelim. Bunları topladığınız zaman 14, 3 oradan 17. 17 gibi bir bana da bir yani hesabımda aylık değişiyor. 7 kalıyor, 8 kalıyor, 9 kalıyor. Tabii bu parayı ben ne yapıyorum? Aralık ayını baz alırsak dostlar, altın aldım. Ulan şimdi de hırsız adres vermişim. Yok, almadım. Aldım ama banka hesabında aldım. Yani evde değil. Ama iyice battık. Kardeşime telefon aldım. Bir 5400 oraya gitti. Başka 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 dediğin zaman ya ben mesela bakın telefonumu mesela ben dandik bir telefon. Kendime mesela şey yapmak istemiyorum. Mesela 5-6 bin liralık bir telefon almak istemiyorum. Ama tutup da 15-16 milyarlık telefon da almak istiyorum. Çünkü hani 16 milyarlık telefon bana ne yapacak? Hani ikilemde kalıyorum, kararsızım. Ne yapmalıyım? Bunu da değiştirmek de istemiyorum. İşimi görüyor. Biraz cimriyim galiba ben ya. Biraz ama çevremdekiler ben aileme karşı cimri değilim çünkü onlara <laughs> fazlasıyla veriyoruz. Ya mesela berbere zam gelecek diye tıraş oldum gittim. %50 de ona zam gelecekmiş dostlar. Haberiniz olsun. Hemen gidin tıraş olun. Mesela bunu askerden getirdim. Bebeğe para vermemek için. <laughs> Şimdi de Amerika'daki şeyler var ya. Dünyanın en cimrileri falan. Onlar gibi oldu bu da. <laughs> Ya evin içinde de tutup da hani yeni aldığım kıyafetleri giymeyeyim yani. Boşa şu an dışarı çıktığım zaman falan giyerim. Şu anki eşantiyon kıyafetler. <laughs> Berbere dedim, abi dedim zam gelmeden tıraş olayım dedim. Oğlum dedi senin saçlar dedi hani zamla aynı orantıda dökülüyor dedi. Zam seni etkilemez dedi. Adam mesela kestiği saçı göre alıyor galiba artık. Zaten kaç 10 yıldır falan tanıyoruz abi. Artık hani aileden biri gibi oldu. Benden hep aynı ücret alıyor. Zam gelse de gelmese de. Çünkü yapacağı ne? Az bir şey saç var zaten hani. Saç da denmez, saççık gibi bir şey. <laughs> Ektirmeyi düşünüyor muyum? Kendime gelince cimri olayım ya. Gideyim ektireyim abiden. Başka ne diyebilirim size? Be amına koyayım bu kadar kazanıyorsun niye bize kazandırmıyorsun diyen dostları sesini duyar gibiyim. Şu şekilde yapabiliriz. Ya ben Telegram grubuna diyorum ki her videoda diyorum işte artık canlıdan sürekli atacağım size, işte sizi zengin edeceğim falan filan vaatleri veriyorum. Neden bu olmuyor? Ya şimdi şöyle bir şey. 10 maç oynuyorum, onu da geliyor. 11. maçı mesela paylaşıyorum, yatıyor. Bu beni çok üzüyor. Çünkü sizin paranızı kaybettirmek benim için hani üzücü bir durum. Çünkü siz o parayı kolay kazanmıyorsunuz. Paylaşmıyorum, geliyor. Paylaşıyorum, yatıyor. Böyle saçma bir durum. Eğer ki siz diyorsanız abi biz senin hani kazanmana da kaybetmene de razıyız. Sen paylaş. Bu şekilde ben size günlük hani güvendiğim bankoları paylaşırım. Ama yine bu modumun düşmesi yani kaybettiği zaman modum düşüyor. Çünkü sizin güveninizi boşa çıkarmış oluyorum. Bu da beni üzüyor. Şu şekilde yapabiliriz dostlar. Mesela 1000 lira ayırın. Paylaştığım her maça 100 lira oynayın. Ay sonunda net kar kazanırsınız. Ama bunu söylüyorum, söylüyorum. Oynuyoruz mesela 3-4 maç geliyor. Bir maç gelmiyor. Abi diyor bütün kasayı bastım, battım diyor ben. Bu mesajı aldığım zaman hani o adamın umutlarını, hayallerini öldürmüş gibi hissediyorum. Bu da beni atmamaya, yani kurun yanında yaş da yanıyor bu şekilde. Nasıl bir çözüm bulabiliriz ki buna? Ben söylüyorum, tekrar tekrar uyarıyorum. Her maça kasanızın %20'sini, %10'unu oynayın. Ay sonunda kâra geçersiniz. Bundan sonra ben günlük oynadığım, kendi oynadığım maçları sizinle paylaşacağım. Bana gelip de abi kasamı bastım, battı, şu caz cuz yapmayın. Eğer buna kabulseniz paylaşacağım. Hesap ortada. Eklemediğim bir sürü şey de var da dostlar. Bunları da şimdi ya mesela durumu kötü olan kişilere falan yardım ediyorum. Tabii bunlar da söylenmez. Mehmet abi TCS 1550 <laughs> şaka bir yana. Söylenmez böyle şeyler. Kardeşim okuyor mesela, ona para yolluyorum.
Bunlar yani şimdilik. Tatil matil zaten ben yazlık yerde oturuyorum. Hani dışarı çıktığım zaman böyle 5 dakika yürüdüğüm zaman zaten sahil kenarındayım. Tatile falan gerek yok. Antalya falan filan gerek yok. Hayatım gayet iyi. Evlenmeyi şu anlık düşünmüyorum. Çünkü <laughs> şu anlık hani gönül eğlendirme zamanı gibi geliyor ama ne bileyim hani bir süre sonra nasıl desem hani bir açığını görüyorsun, bir hatasını görüyorsun ya da kafa dengi olmadığınızı anlıyorsunuz. Sorun bende mi bilmiyorum ya da karşı tarafta mı? Bir süre yani bir yerde tıkanıyor. O tıkanıklıkta da ben zoru gördüğüm zaman kaçan bir insanım. Daha doğrusu şu şekilde bakıyorum önüme, bu bunun için değer mi? Değmez mi? Yani kıyaslama yapıyorum. Harcadığım emeğe değiyor mu değmiyor mu? Bu da biraz bencillikle alakalı bir şey galiba. Bencil olabilirim biraz. Ama dostlar şu anki hayatta çevrenize bakın. Siz ne yaparsanız yapın kimsenin şeyinde olmazsınız. Yani insanlar size ihtiyacı olduğu kadar gelirler, ihtiyacı olmadığında da kaçarlar. Bunu istediğiniz zamanda deneyebilirsiniz. Mesela benim çok yakın arkadaşım var. 15 yıllık arkadaşım mesela. Şu an başka bir şehre gitti. Aramadı, aramadı, aramadı mesela. Geçen arada para istiyor mesela. Hani ben para istemesinde değilim. Ya mesela bir olay olur, ararsın mesela kanka işte bir hafta oldu işte konuşamadık, caz cuz hani sohbet ederiz. Hani ben de hoş sohbet bir insanım, hani öyle sıkan bir insan değilim. Hani kahkahalar atarız konuştuğumuz zaman. Böyle bir şey yapması beni üzüyor. Ya bu hani bundan da çekildiğin zaman da yalnız kalıyorsun. Tabii onun dengesini tutturmak lazım. Biraz bu şekilde geçiyor hayatım. Kendinize iyi bakın dostlar. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.